Efendim merhabalar. Reva Akademi ekranlarından tekrar sizlere hoş geldiniz diyoruz. Efendim şu an Edirne'deyiz. Edirne'nin manevi sultanlarını anlatmaya devam ediyoruz. Ben Mehmet Fatih Oruç ve Ahmet Faruk Dalan ile birlikte manevi sultanlarını, zengin yeraltı kaynaklarını sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Neredeyiz? Şu an Şücaeddin Karamani Hazretlerinin türbesinin yanındayız. Efendim kendisi Aksaraylıdır. Karamani nispetiyle meşhur olmuştur. Ve e, efendim bir kerameti vesilesiyle padişah tarafından tanınmıştır ve buraya mescit ve dergah inşa edilip burada talebe yetiştirilmesi için e, bir e, fırsat verilmiştir, kolaylık sağlanmıştır. Ancak maalesef gördüğünüz gibi ne mescit var ne de efendim dergah var. Sadece e, minaresi kalmış, onun da ucu kırık ve mübareğin türbesi çok şükür kalabilmiş. Ama burada olan Müslihüddin Cerrahzade Hazretleri var. Tabi onun türbesi onun kadar şanslı değil. O tamamen kaybolmuş. İki büyük zatın kabrinin olduğu, iki büyük zatın efendim yıllarca talebe yetiştirdiği bir yerin içler acısı durumu maalesef ortada. Efendim bizler sizlere bunları gösteriyoruz inşallah. Hani bir şeylere vesile olur da buralara sahip çıkılır, e, el üstünde tutulur diye düşünüyoruz. Efendim Şeyh Şücaeddin Karamani Hazretleri e, İkinci Murat Han ne zaman yaşadığı, ne zaman vefat ettiği tam bilinmemekle beraber ama on altıncı yüzyıl diye yazıyor ama o Kanuni Sultan Süleyman Han'ın camiyi inşa ettirdiği şeyde minarede on altıncı yüzyıl yazıyor. Esasında efendim Çelebi Mehmet ve ikinci Murat Han devirlerinde yaşadığı bilinmektedir. Hatta onu da şuradan biliyoruz, şu menkıbeden biliyoruz. İkinci Murat Han efendim bir gün e, sarayda gezerken kayıp düşüyor. Yani yani kayıp tam böyle kayıyor, düşecekken ve hani tehlikeli bir düşüş bu. Efendim bir zat çıkıyor, onu kolundan tutup kurtarıyor. Ve daha sonra ortadan kayboluyor. İkinci Murat Han bu zatın kim olduğunu çok merak ediyor. Bütün Edirne'yi aratıyor, taratıyor fakat maalesef bulamıyor. En sonunda e, böyle e, bütün alimin, ülemanın, ilim sahiplerinin hepsinin toplandığı bir etkinlik yapıyor ve orada herkese tek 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 bakıyor. Nihayet aradığı kimseyi buluyor. Şücaeddin Karamani Hazretleri'nin elinden tutuyor ve ona iltifat ediyor, onunla muhabbet ediyor, sohbetini dinliyor ve neticede buraya efendim bir mescit ve dergah inşa ettiriyor. Burada yıllar boyu talebe yetiştiriyor. Efendim daha sonra Kanuni Sultan Süleyman Han Edirne'ye geldiğinde de bu mescidi cami haline geliyor. Dergahı da büyütüyor efendim. Hatta şöyle bir rivayet vardır.
Burayı e, daha sonra büyüten mimarın yabancı olduğu söylenir ve o yabancı olan kimseye e, Şücaeddin Karamani Hazretleri e, rüyasına girerek tembihte bulunmuş, onu ikaz etmiştir. Kendisine e, hani güzel sözler söyleyip onun hidayete ermesine vesile olmuştur. Yani rüyasında efendim ve bunun üzerine hatta onun ismi Hidayet olarak kalmıştır efendim. Şeyh Şücaeddin Karamani Hazretleri Hamidi Kayseri Hazretlerinin e, talebelerindendir. Ondan ders almıştır, eğitim almıştır. Aynı zamanda Şeyh Şücaeddin Karamani Hazretleri kendi mezarının duvarını kendi elleriyle kerpiçten yapmıştır. Her kerpici yerine üç defa İhlas Suresi okuyarak koymuştur. İşte burası Kur'an-ı Kerim okuyan hafızlar, müezzinler ve hatipler sürekli burada bulunmuştur. Efendim hatta şöyle söylenir, dergahında vazifeli olan Cerrahzade Mustafa Çelebi, Şeyh Şücaeddin Karamani Hazretleri'nin yaptığı duvarı yıktırmayıp bereketlenmek için olduğu gibi bıraktığı rivayet edilir ama ancak anladığımız kadarıyla günümüze maalesef onu ona ulaşmamış. Sizlere burada e, Şeyh Şücaeddin Karamani Hazretleri'nin hayatını nakletmeye çalıştık. Ama tekrar diyoruz, inşallah bir vesile olur da buralar ihya edilir. Buralar tek, tekrar eski aslına uygun bir şekilde yapılır diyelim. Efendim bu bölüm burada noktalıyoruz inşallah. Yalnız başka bölümlerde, başka menkıbelerde buluşabilmemiz için ve bu bilgilerin daha çok kimselere yayılmak için lütfen Reva Akademi kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de mutlaka bekliyoruz. Efendim ben Mehmet Fatih Oruç, Ahmet Faruk Dalan ile birlikte sizlere manevi sultanlarımızı, zengin yeraltı kaynaklarını anlatmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın efendim.